Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili dostlar, malumunuz Kaf suresinden tefsir yapıyorduk. İnşallah devam ediyoruz. Şimdi ilk dört ayette müşriklerin Peygamber aleyhissalatu vesselamın onlardan birisi olarak gelmesini ne yaptılar? Taaccüp ettiler. Yani şaşırdılar. Onlardan birisi bir peygamber geleceğine. Sonra tabi bunu şaşırmakla beraber bir de peygambere itirazlar ettiler. Dediler ki biz toprak olduktan sonra toprak oluyoruz, yok oluyoruz. Bir daha dönecek miyiz? Bir daha dirilecek miyiz? Haşre mi gideceğiz? Allah da onlara cevap vermişti. Toprağın sizden ne kadar mahlukun, insanın yok ettiğini, yuttuğunu ve sonra yanımızda bir muhafaza edilmiş, her şeyi yazılmış bir kitabın olduğunu söyledi Rabbi Zülcelal'mış. Tabi biz devamını okuyacağız. Buna karşılık yine inkar ettiler o Mekke müşrikleri. Diyor ki bel kezzebu. Bilakis onlar ne yaptılar? Yalanladılar. Belki bilakis kezzebu, onlar yalanladılar. Ney bil hakkı? Hakkı yalanladılar. Hak olan onlara kitap olarak gelen, peygamber olarak gelen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı ne yaptılar? Yalanladılar. Lemma caehum, kendilerine gelince. Onlara ne geldi? Lemma caehum, kitap onlara geldi. Kur'an onlara geldi. Vahiy onlara geldi. Onların içinde bir peygamber onlara geldi. Fehum, şimdi onlar, yani şu anda onlar nedir? Fi emrin meriç. Karma karışık bir şey içindedirler. Niye? Bakınız sevgili dostlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ilk inen ayetler, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Mekke müşriklerine okuyor. Tabi bunlar belagat kitabında, belagat kitaplarını okusanız hemen hemen her belagat kitabında bu meseleden bahseder. Başta şey yapar. Kur'an'ın belagatını, beyanını, bedi'ini, nazmını böyle güzel güzel anlatır. Sonra şu şeyi verir. Şu misali verir. Mekke müşrikleri Ebu Cehil, Amr bin Hişam'ın yanına gittiler. Dediler ki Muhammed böyle böyle şeyler diyor. O biraz okudu. Sonra dedi ki bekleyin ben biraz bunu tefekkür edeyim. Dediler o Amr bin Hişam, hani Ebu Cehil'e dediler eğer sen bunun önünü kesmezsen sen bizim büyüğümüzsün. Bu iş ilerler. Bir gün mühlet istedi. Bir gün mühlet istedi. Diğer gün geldiler. Sordular ne yaptın yani o bir gün geçtikten sonra. Dedi ki bu hiçbir şiirin, hiçbir şairin şiiri değil. Bu Muhammed'in söylediği sözler aleyhissalatü vesselam hiçbir kahinin kehaneti değil.
Hiçbir gaybtan haber verenin haberi değil dediler. Bu her şeyin üstünde. Yani şiir desen şiirin üstünde. Kahinlerin sözü desen kahinlerin sözü üstünde. Ne diyelim buna? En az da diyelim bu sihirdir. Ancak öyle Muhammed'den kurtulabiliriz. Onlar böyle hayret içinde kaldılar. Acaba biz nasıl cevap vereceğiz? Kendi kendilerine bu sefer vesveseye girdiler, şüpheye girdiler. Şimdi peygamberi de kabul etmiyorlar. Hatta bir rivayet var. İkrime, Hazreti İkrime anlatıyor, Ebu Cehil'in oğlu diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam babama tebliğ ederken Amr bin Hişam'a, yani Ebu Cehil'e diyor babam dedi ki benim ve senin aşiretimiz birdir. Yani aynı eşittir. Yani sen Haşimi'sin, ben Beni Ümeyye'den, aşiretimiz birdir. Yani yan yanadır. Eğer ben senin peygamberlerini kabul etsem senin atın benim atımın önüne geçer. Yani senin aşiretin benim aşiretimin önüne geçer. Yani ne yapıyor? Asabetül cahiliye diyor ya, cahiliye ırkçılığı. Bunu yapıyor. Yani ben senin peygamber olarak kabul etsem sen benim önüme geçersin. Sen Rabbine söyle sana verileni bana da verirsin. O zaman sana iman ederim. Ya öyle bir hayretin içinde kaldılar. Ne yapacaklar? Ne dedi? Fehum onlar fi emrin meriç, karma karışık bir şeyin içinde girdiler. Ne yapacaklarını bilmediler. Sonra Allahu Teala onların o karışıklığı içinde onlara hitap etti. Dedi ki efelem yanzuru ile semai. Onlar gökyüzüne bakmıyorlar mı? Yine soru edatı getirdi. Efelem yanzuru. Onlar bakmıyorlar mı? İle semai, gökyüzüne. Fevkahum, kendileri üzerindeki o gökyüzüne. Keyfe beneynaha. Biz onu nasıl bina ettik? Biz onu nasıl yaptık? Ve zeyyennaha, ve onu süsledik. Ve ma leha, yoktur o süslediğimiz gökyüzü içinde min furuc, bir çatlak, bir bozukluk yoktur. Şimdi Tebareke suresi malum biliyorsunuz. Orada da bir ayet-i kerime var. Ne diyor Rabbi Zülcelal'imiz? Diyor ki اَلَّذ۪ي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ تِبَاقًا. Ellezî, o Allah öyle bir Allah'tır ki halaka yarattı seb'a semavati. Yedi gökyüzünü yarattı. Tibakan, tabaka tabaka gökyüzü yarattı. Şimdi bilim ne yapıyor? Gökyüzünün yedi tabaka olduğunu, her bir tabakanın atmosfer içindeki hareketi ayrı olduğunu söylüyor. Şimdi bu da aynı Kur'an'ı bir mucizedir. Biz gökyüzünü yedi kat tabaka tabaka yarattık. Ma tera fi halqir Rahman. Görmezsin o Rahman'ın yarattığı hulkiyette, yaratılışta min tefavut, bir çatlaklık, bir uyumsuzluk. Görebilir misin? Güneş kendi yörüngesinde döner, ateşini yakar. Dünya ve diğer gezegenler güneşin etrafında döner. Dünya kendi etrafından döner. Bak bu hep tefekkürdür. Ay dünyanın etrafından döner. Her şey doğru, düzgün kendi yolunca gider. İşte bir uyumsuzluk. Sen Rahman'ın yani Allah'ın yarattığı gökyüzünde görüyor musun? Diyor. Ferci'il beser, bir daha gökyüzüne baksınlar.
Gözleriyle bir daha gözlerini çevirsinler. Hel tera min futur. Acaba bir bozukluk, bir çatlaklık görürler mi? Göremezler diyor Allahu Teala o Tebareke suresi Mülk suresinde. Sonra thummerci'el basar. Bir daha gözünü çevirsinler. Kerreten iki defa. Tekrar tekrar ne yapsınlar? Gözlerini çevirsinler. İki defa çevirsinler. Bir daha gökyüzüne baksınlar. Yenkalip dönecek o gözler onlara. İleyke sana el basar gözün hasiyen bitkin ve huve hasir aciz bir halde. Aciz olarak o göz ne yapacak? Sana dönecek. Gözünü çevir, bak. Sen gökyüzünde bir çatlaklık, bir bozukluk görebilir misin? İşte yine Allahu Teala bu Kaf suresinde. Efelem yanzuru. Onlar bakmıyorlar mı? İle semai gökyüzüne. Feukahum onların üzerinde olan o gökyüzüne. Keyfe beneynaha. Biz onu nasıl bina ettik? Ve zeyyennaha onu süsledik. Ve ma leha min furuc. Orada bir çatlaklık görebilirler mi? Yine Allah Celle Celaluhu onları ne yapıyor müşrikleri? Tefekküre yönlendiriyor. Tefekkür edin. Düşünün. Gökyüzüne bakın. Ne kadar mükemmel Allah yaratmış Celle Celaluhu. Vel erde yeryüzüne de baksınlar. Medednaha biz onu döşedik. Vel kayna yerleştirdik fiha içine revasiye sabit dağları. Alimler diyorlar ki diyelim jeolojik bilim adamları eğer yeryüzünde dağlar olmasaydı dünya içindeki her şey fırlayacaktı. Allah yeryüzünü, vadileri düzledi, aralarına dağlar koydu. Görmüyorlar mı? Ve embetna fiha orada bitirdik, orada çıkardık. Min kulli zavcin her bir sınıftan. Behiç her bir sınıftan böyle güzel açılan çiçekler, açılan, gönül açan, huzur veren mahluklar, nebatlar, bitkiler biz çıkarmadık mı? Onlar bakmıyorlar mı? O ağaçlara, o otlara, o bitkilere onları biz yaptık. Tabsireten bunu basiret gözleri açılsın diye biz onlara söylüyoruz. Tabsire, basiret gözü bir bizim gözle gördüğümüz bir de kalben görmek. Manevi olarak görmek. Bir baksınlar, bir düşünsünler, akıl gözüyle baksınlar. Gözlerini açmak için ve zikra ve ibret alsınlar diye likulli abdin munib. Allah'a yönelen, tövbe eden, istiğfar eden her kul için Allahu Teala ne yaptı? Bunu görsünler diye, ibret alsınlar diye onlara örnek vermedi mi? Bakın ey müşrikler, ey Mekkeliler, ey Allah'a dönmek isteyen ya da içindeki insanlar, gökyüzünü Allah nasıl yarattı? Yeryüzünü nasıl döşedi? İçinde dağları nasıl koydu? Her mahluktan güzel güzel bitkiler nasıl yarattı? Siz düşünmez misiniz? Ve nezzelna biz indirdik mines semai gökyüzünde maen su. O su ki mübareken bereketli bir su.
Fe enbetna, bitirdik, çıkardık, yeşerttik. Bihi, o suyla cennatin, bahçeler yaptık. Gidin bahçelere bakın. Şimdi kıştır. Kar hepsini yaptı? Kapattı. Bembeyaz kefenine büründü. Baharın o bahçeleri ektiğin zaman her çeşit meyveler, her çeşit zebzeler çıkacak, göreceksin. Ve habbel hasid, ve taneler, biçilecek taneler, hasat edilecek taneler. Bir taneyi buğday atıyorsun, 7 sümbül veriyor. Bir domates tohumunu atıyorsun, kasalar domates çıkarıyorsun. Ya da diğer meyveler ya da diğer sebzeleri düşündüğün zaman bunları çıkaran Allahu Teala değil midir? Onu düşünmezler mi? Ve nehlen, bir de hurmalar, basikatin, uzun uzun böyle hurmalar, Mekke'ye gidip görenler var. Leha, onların var. Tal'un, salkımları vardır. Nedir? Üst üste binmiş böyle salkımları yaratan değil mi? Ey Mekke müşrikleri, ey insanlar, siz bu hurmalara da bakmıyor musunuz? Rizkan, bunu bir rızık olarak lil ibadi, kullarımıza verdik. Ve ehyeyna, ve can verdik bihi, onunla, suyla beldeten, bir memleketi, meyyiten, ölü bir yerde, bir çölde, çöl olan bir yerde bir yağmur geldiği zaman o zaman otlar bitiyor, çiçekler açıyor, ağaçlar yeşeriyor. İşte o suyla ölü olan toprağı biz diriltmedik mi? Bunları söyledikten sonra kezalikel huruc, aynı böyle siz de ne olacaksınız? Kabrinizden çıkacaksınız. Nasıl o tohumları toprağa attınız, o topraktan o tohumlar yağmurun bereketiyle ne oldu? Çıktılar, sümbül verdiler, çiçek verdiler. Sonra yemyeşil oldu. Aynı onun gibi de ne olacak? Sizin ölümünüzden sonra aynı o tohum gibi sizde dirilecek ve Allah'a gidip hesap vereceksiniz. Ey Mekke müşrikleri, bunu hiç düşünmüyor musunuz diye Rabbi Zülcelal'imiz yine burada hem bizlere hem inkar edenlere örnekler veriyor. Allah-u Teala bu örneklerden ibret almayı cümlemize nasip etsin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.